Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel Pop'ların, Funko Pop'ların part 2'sini çekiyoruz. İki tane setimiz var. Birincisi Minions'lar olacak. Diğeri Harry Potter olacak. Eskisinde hatırlıyorsanız Marvel karakterlerinden Iron Man'i incelemiştik. Şimdi de Minyonların ve Harry Potter'ı inceleyeceğiz hep birlikte arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Go. Sonra
Bunları biz daha geçen sene almıştık değil mi anneciğim?
bunu bu sene aldık. Bunu geçen sene aldık.
Hı, evet, doğru.
Böyle
Bunlar Harry Potter karakterleri.
bu Minions'lardan Roller Skater Storm karakterimiz var.
Bunlar Minyonlar. Ay, çok tatlı ya.
902 numara. Böyle.
Hem böyle kutusunda kalması da çok güzel değil mi?
Şundan
Hadi üstlerine koy şimdi incelediklerimizi.
pardon.
Hı. Üstünde dursun ya da kenarında dursun. Durabiliyor mu öyle?
Evet. Böyle bir ninja karakterimiz var. Hatırlıyorsanız Minions 2'de gözükmüştü Kung Fu öğretirken.
Bunun adı neymiş?
Bunun adı Kung Fu Kevin.
Kevin. Kung Fu Kevin'miş.
Sanırım adı Kevin ama Funko Kevin oluyor. Minions'ları bayağı bir önce izledim, o yüzden çok hatırlamıyorum arkadaşlar.
Sinemasına da gitmiştik değil mi?
Evet. Hepsine gittik.
Bunun karakteri
Pijama Pop var böyle. O
Pijama Pop. Ay o da çok tatlı.
bir ayıcı var.
Onun bayağı bir uykusu var galiba.
Gözleri çünkü 905 numara. Arkadaşlar pardon.
Üstüne koyuyoruz.
Son numarasını söylemeyi unutmuştuk. Ninja'nın da 904 numarasıymış.
Hı hı.
Evet.
Tepesine takmıyorsun anneciğim. Alıp alıp kapatıyorsun. Hadi koy.
Bir dakika.
Kırılmış mı? Gözlüğü mü çıktı?
Hayır, yok yok.
Takılıyor mu?
Takılıyor takılıyor. Zaten arkasında da bunun böyle bir özelliği var yazıyordu.
Neyse tamam, onu tepeye çıkartamayacaksın. Tamam tamam kalsın.
Evet.
Onu yap bakalım. O hangi karaktermiş?
Böyle Mumya Stern.
Ha, adı güzelmiş.
Bu zaten sürpriz karakter olarak.
Ha evet, bu sürprizdi. Ne olduğunu bilmiyorduk. Açtık, açınca öğrendik değil mi? Sürpriz bir karakter oluyor hepsinde.
Evet. Böyle numarası da kaçmış? 967. Evet, Minion serimiz böyle bir bitti.
Tamam. Minyonlar bu şekilde arkadaşlar. 4 tane. Geçelim şimdi Harry Potter karakterlerine.
Harry Potter'lara go.
Bunlar da çok güzeldi değil mi Yağız Efe?
Evet.
İlk aldığımız buydu zaten.
Böyle bir karakterimiz var. Bellatrix Lestrange diye.
Hı hı. Tabii bunu izlemediği için Yağız Efe bilmiyor.
35 numara.
Yani Harry Potter'ı çok fazla izlemedik anneciğim.
Evet, izlemedik.
Hı hı. Buna izlenmediği için karakterleri sadece oradan.
Lord Voldemort sanırım bir canavar olabilir.
Hı hı.
Böyle bir karakterimiz var. 85 numara.
Tamam, koy onu da.
Böyle bir karakterimiz var. 19 numara.
Onun adı Draco Malfoy'muş.
Böyle 19 numara.
Bunları babam biliyor. Babam izlemiş hem de okumuş kitaplarını. Ben bilmiyorum maalesef. Bu da şey.
Severus Snape öğretmen sanırım.
Evet, o da sürpriz karakter miydi?
Evet.
Bu da bu serinin sürpriz karakteriydi.
Bunun da yani bu iki her kutuda özel özellikleri var. Bunun da kafası çıkıyor mesela arkadaşlar.
Aa.
Onun gözü çıkıyordu. Bunun da kafası çıkıyor.
Bir yere çıkıyor.
İkisinin de böyle özellikleri var ama bunlarda da bütün hepsinde olmuyor. Bazılarında oluyor.
Hı hı.
Böyle bir serimiz var.
Bir de Iron Man. Onu da dün short atmıştık, değil mi?
Iron Man büyük. Yine
Onu yeni aldık.
bunu yeni aldık.
O da çok güzelmiş. Şurası da yaylı kafası hareket ediyor.
Evet. Böyle bunun raylı olmayanları,
Yay. Hı hı.
yaylı olmayanları da var.
Hı. Ha, bunun da küçükleri vardı değil mi?
Böyle
Ama biz bunu aldık. Bayram parasıyla aldık değil mi?
anneciğim bu büyüklerin yaylı olmayanları da var.
Vardır anneciğim mutlaka.
Evet. Var böyle. Güzel.
Evet.
Böyle bitti.
İncelememiz. Evet. Bu seri bu şekildeydi arkadaşlar.
Abone olma, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Evet. Beğendiyseniz Yağız Efe'ye destek olabilirsiniz.
Şuradan abone olabilirsiniz.
Evet. Abone olup beğenebilirsiniz. Yağız Efe'ye destek olabilirsiniz. Bizler videolarımızı çekmeye devam edeceğiz değil mi?
Evet. Herkese bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.